WOLVOX E R P programı stok tanımları. Fiyatlar sekmesini inceliyoruz. Bu sekmede stoğumuz için satış ve alış fiyatlarını belirleyebiliyoruz. Fiyat oluşturma işlemleri için fiyat numarasını belirtip, hesabını seçip T L ya da döviz, fiyat tanımını yani adını belirtip, varsa da barkodunu ve birimini seçip fiyatını belirtebiliyoruz. Bu işlemleri manuel yapabileceğimiz gibi varsayılan fiyat tanımlarından da aktarabiliriz. Varsayılan fiyat tanımlarını oluşturmak için de stok yönetimi, tanımlar, fiyat tanımları penceresine ulaşıyoruz. Bu pencerede fiyat tanımlarımızı oluşturabiliriz. Ya da programın varsayılan fiyat tanımlarını otomatik olarak aktarmak için bu düğmeden yararlanıp dörder adet alış ve satış fiyatlarının oluşmasını sağlayabilirsiniz. Ve bunlar üzerinde de daha sonradan değişiklikler sağlayabilirsiniz. Fiyat tanımlarımızı düzenledikten sonra varsayılan fiyat tanımlarını aktarmak için ilgili düğmeden yararlanıyoruz. Buradan hesabımızı seçiyoruz ve güncelle düğmesine tıklıyoruz. Gelen uyarıda tüm stok fiyat tanımları güncellenecektir. Devam etmek istiyor musunuz sorusuna da evet diyoruz. İşlemimizi tamamlıyoruz. Oluşturmuş olduğumuz fiyat tanımlarını aktarmak için stok kartına dönüp varsayılan fiyat tanımlarını aktar seçeneğine tıklıyoruz. Oluşturduğumuz fiyat tanımları eklenmiş olacaktır. Satış fiyatlarınızı güncel olarak tutmak isterseniz mevcut fiyatlarınızdan herhangi bir seçim yaparak üzerine kâr marjı da belirterek sürekli güncelleyebilirsiniz. Bir örnek üzerinden gösterecek olursak, kaynak olarak belirtmiş olduğumuz alış fiyatı bire bir fiyat giriyoruz. Sonrasında yetkili bölümünden özel tanımlardan özel ayarlara gelip buradan fatura ayarlarına gelip buradan da alış faturasından satış fiyatları oluşturma penceresini göster çentiğini işaretliyoruz. Stoğumuz için bir alış faturası oluşturduğumuzda kayıt esnasında satış fiyatları yeniden oluşturulsun mu sorusuna evet diyoruz. Ve buradan işaretlemeyi sağlayıp alış fiyatımızın üzerine kar marjı koyarak yeni satış fiyatımızı oluşturacaktır.